Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Trade at bir buz atayım. Tamam, busu ayarladık, tamam. Arkadaşlar şimdi 8'e bir şeyler deneyeceğiz. Hatta 9'a da çitin deneyeceğiz. Bizim bazen uğurlu bazen uğursuz olan yerimize geçiyoruz. Ve şurayı kapatıyoruz. Evet, şu itemlerden yakarak başlıyoruz. Necrolite aleykümselam, eyvallah. Hoş geldin. Bu arada bu upgrade'i Janti bir abiniz, nikli arkadaşımız karşılıyor. Yani onun adına basıyoruz her şeyi. Bakalım. Umarım güzel şeyler basarız. Evet. Bakayım hepsi yedi değil mi? Tamam. Evet. <clears throat> Birazcık odaklanalım. Bir VB verir mi oradan bize? Vermedi. Şu kutucuk olabilir ha belki. Upgrade benden sana gelsin. Janti'den bana geliyor abi. VB geçecek Rezal. 5 tane var vallahi, geçebilir. Belki de geçti şu an. Geçmedi. Şu kutu da olabilir. Shard'ı trinasız açacağız bu arada. Bakalım bu son VB'miz.
Akıyor bu akşam maşallah.
Geçir, de.
Evet. Janti bir abiniz 10 lira göndermiş. Geçir demiş. Bağırıyor. Geçir. Eyvallah. Kesene bereket Janti. İnşallah bakalım şu geliyor şimdi. Şardımız geliyor. Şart geliyor. Geliyor. Geldi mi? Gelmedi. Heyecan dorukta. Şöyle yok. Şöyle yapmak istiyorum abi. Abi 9'a koymak istemiyorum ya. 9. Hadi ver 8 Raptor'umuzu. Evet, işte bu. İşte bu. Abi insanlara kazandırıyorum ama kendim kazanamıyorum. <laughs> Bu nasıl olacak bu iş? Bunu atmıyoruz herhalde. Bu atılmaz abi. Ya nereye at? Nereye at? Olur mu öyle şey? Abi güzel kar. Janti bir abinize. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine bir upgrade videosu. Iron Neck'e ne istiyorsun demiş. Hemen şunu bakalım abi. Iron Neck'e ne istiyorum? 17.5 kankacım. Şöyle full artı 8'e basacağız arkadaşlar. Bakalım neler alacağız. Şuradan başlayalım. Uğurlu yerimize. Burada bayağı güzel şeyler bastık ya. Gerçekten. Ama şunlar geçmesin de şimdi 9'a. <clears throat> Evet. Ya Mondes.
Hadi ilk attığımız geçmedi. İkinci attığımız geçsin. 2 kaşık pekmez, bir çay kaşığı ölmezsen. <laughs> Ölmezsen. Bir kağıdı 4'e koy. 4 sevdiğimiz bir kutu koyabiliriz. Şunu bir geçirelim abi. Olmadı. Hadi 4'e koyalım. Ha, serum mu? Adam öldü sandım ya. Sonuna şey yapınca. Aleykümselam bu hoş geldin. Abi kutu söylemeyin ya. Gerçekten kendi hissettiklerime göre basmak istiyorum. Çok kutu şeyi geliyor sonra. Bu zamana kadar böyle bastık. Böyle devam etsin. Biliyorum preview falan hikaye de işin totemi. <clears throat> Bu arada bu MD'ler sanırım 13'an falan. Yani bir hesap yaptığımız zaman bunların sonuna Trina ile bir şeyler denemek lazımdı aslında. Ama Lincoln kardeşimiz bunları verdi. Öyle deneyeceğiz. <clears throat> Başka paran yok. Anladım. Hadi o zaman sana buradan en az bir tane inşallah. Haydi ver. Sıkıntı büyük. İkinci kutucuk da bazen veriyor ya. Ya hepsi veriyor da. Şu ortadaki kutuyu mesela hiç sevmem ben. Nefret ederim. Bir de 9'u çok sevmem. Benim en sevdiğim 4 kutu var burada. Şu 4 ve 7, bir de 3 ve 6. Yani seviyorum, kanım ısındı bilmiyorum. Aleykümselam Gold var, hoş geldin. Mesela 9'a basalım bakalım. Belki seveceğiz şimdi. Geçecek. <clears throat> Kutunun bir alakası yok ama işte. Haydi. Haydi bak. Ver bir iki tane bize.
Bak 9 leş. Şimdi bak 7'ye basıyoruz, geçiyor bak. <clears throat> Çat diye at birini. Yani bir tane VB denemek istiyorum şuradan. Bir tane VB, ondan sonra <clears throat> Rizeliyim Mondes. Evet, vermeyecek gibi. <clears throat> En azından bir tane verse ya. Yani VB verse, MD vermedi. VB verirse yine güzel. <clears throat> Çünkü 2,5 240 M falan en azından <clears throat> toplam maliyeti kurtarır.
I remember the ocean. Memories die out too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know.
Bir tane ver bari ya. Bir tane en az.
So if you want
Bakacağız abi kim ne basmış yani.
to find it first.
<clears throat> Alakası yok. Şans işi de oradan bakacağız kim neler basmış yine. Haydi oğlum. Ver bunu bize.
The summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my funland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
Şunu ver bari be. Haydi. Haydi Anvil. Güldürdün bugün yüzümüzü. Lincoln'u de güldür. Ver. Verdi be. Çok güzel ya. Çok iyi ya. Bak sonda 3 defadır sonda. Çok iyi ya.
Vay, Jante abiniz. Jante abiniz 8 şart. Poison mı bastı o? Belki ha yok, Poison basmamıştır. Çok iyi ya. Bugün herkesi upgrade yapan herkesi güldürdük. Çok iyi. Çok güzel oldu abi. Kapatayım videoyu. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.